Bugün 23 Nisan dedik ya. 23 Nisan şenliğinde havada güzel bulduk bugün. Yani havayı güzel yakalayınca böyle 23 Nisan havasıyla çekimlerimize hiç ara vermeden böyle sıcağı sıcağına yapıyoruz. Yine geldik köyün merkezine. Neredeyiz? Tabii ki yine Boğaziçi'ndeyiz. Ama lütfen burayı İstanbul Boğaziçi ile karıştırmayın. Böyle bir güzellik İstanbul'da dahi yok. Bunu ne zaman tam olarak hissedersiniz? Buraya gelince buranın havasını, doğasını gördükten sonra burayla ilgili kararınızı daha net verirsiniz. Evet, öncelikle biz hemen yol girişinden parselimize bir giriş yaparken buranın köşe parsel olduğunu anlatmak amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Hemen burası giden üst mahalleye doğru giden bir yol. Parke yol döşenmiş. Burası da aynı zamanda yine daha önceki çekmiş olduğumuz parsellerin alt tarafından devam eden bir parke yolumuz, yani köy içi yolumuz. Buradan aşağı indiğimiz zaman da 300 metre sonra direkt çevre yoluna, daha doğrusu çevre yolu demeyelim biz ona. Hemen köyün içinden geçen bu Yediburunlar Karaağaç bölgesine geçen yolla kavuşmuş oluyoruz. Yaklaşık 300 metre aşağıda o yol. Evet, buradan itibaren şöyle bir bahçeye giriş yapalım. Hemen bahçenin girişinde zaten biraz önce demiştik ya, burası badem ağaçlarıyla ve burası hem çağla hem de bademle ünlü olan çok güzel mahallelerimizden, köylerimizden bir tanesi. Aynı zamanda da burası çok eski bir eski yerleşim alanı olduğunu gösteren bütün evlerin, şu evler bakın komşu evler, hepsinin eski yapı olduğunu size belirtmiştim. Evet, önümüzde bir tane nar ağacımız, hemen üst tarafta çok güzel bir bade ağacımız. Şu anda da tam çağla mevsimi. Biliyorsunuz çağla bu mevsimde bahar mevsiminin, daha doğrusu baharın habercilerinden bir tanesidir. Evet, bahçemizden giriş yaptığımızdan itibaren burası görüyorsunuz. Çok büyük olmasa da gayet güzel, kibar, küçücük, tam size göre bir bahçe burası. Parselimiz öncelikle belirteyim. 442 metrekare yüz ölçümü olan bir parselimiz burası. Yani toplam 442 metrekare bir bahçemiz var. Hemen girişten itibaren de burada duvarın üst tarafında küçücük bir bahçemiz var. Gördüğünüz üzere oraya da sebze dikiliyor zaman içerisinde. Tabii bu mevsimine göre. Yani orasını sebze bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Hemen yine bahçenin içerisinde çok eski bir zeytin ağacı var. Dediğim gibi burası eski yerleşim yeri olduğu için ve bu zeytinlerin hepsi eski aşı dediğimiz eski zeytin ağaçları olduğu için gerçekten manzara müthiş. Hemen girişte yine burada küçücük bir ağıl dediğimiz küçük baş hayvanların buraya koyduğumuz birkaç tane koyun, keçi, onların olduğu bölge. Yine burada tarihi bir zeytin ağacımız var. Bunların hepsinin tabii dokunulmazlığı, bunun bir özelliği, bir ayrıcalığı var.
Üzerindeki delikleri görüyorsunuz zaten buradan. Hepsi bunların farklı farklı kuşlara ev sahipliği yapan gerçekten çok nostaljik bir yer. Özellikle belirtmiştim az önce badem ağaçlarının bol olduğu bir köy diye. Bakın bahçemizin her tarafında bol miktarda badem ağaçları ve çağla ağaçları mevcut. Yine aracımızın olduğu tarafta da ön tarafta görüyorsunuz gayet bayağı geniş bir alanımız var. Hemen yine bahçenin iç kısmında burada 4 tane de ulu böyle çok eski yine zeytin ağaçlarımız var gördüğünüz üzere. Gerçekten bunlar buranın nostalji kokan çok güzel tarihi eserlerinden bir tanesi. Tabi bunlar, biz bunlara canlı tarih diyoruz. O yüzden bunların artık eşi benzeri yok. Evet. Şimdi diğer detayları ben size bir aktarayım buradan. Dediğim gibi buranın her türlü kadastro yolu, elektriği, suyu, her şey bağlanmış vaziyette. Aynı zamanda arazi sahibimiz yani parsel sahibi, ev sahibimiz yine halen burada ikamet etmekte. Buraya çok eski olmamakla birlikte buraya bir ev yapmış kendisi. Evde gayet kullanışlı. Zaten dediğim gibi içeride kendisi ikamet etmekte aynı zamanda. Ve alt taraftan başlayarak böyle gördüğünüz üzere içeride yaklaşık bir 100 metrekare civarında, belki 90 metrekare de olabilir ama bize lanse edilen, bize söylenen rakam buydu. 100 metrekare civarında burada bir ev yapılmış. Evin her türlü sistemi zaten var. Isıtma sistemi olarak da yan taraftan bir klima, bir de soba olarak burada kullanılıyor sanırım. Yine ev sahibimiz buranın üzerine bir çatı tarzı, burada bir çinko diyoruz buna biz ama burası metalden yapılmış bir çardak sistemi var çatıda. O da evin üzerine çok fazla sıcak gelmesin diye, çünkü özellikle belirtmiştim burada. Yazın burası çok serin ve nem oranının çok düşük olduğu bir yer. Ama tabii sıcak burada nem oranı az olduğu için sıcak burada bazen tabii ki bu Temmuz-Ağustos dönemlerinde biraz yakıcı olabiliyor. Tabii ki biz bunu neye bağlıyoruz? Buranın Akdeniz iklimi olması sebebiyle. Bunun haricinde yine evimizin iç tarafında bir ceviz ağacımız var. Burada hemen balkon var. Üst taraf evin zaten şu an itibariyle kullanılmıyor ama üst tarafta da yine bir inşaat hakkınız var. Çünkü köy yerleşik alan içerisinde zaten belirtiyoruz her videoda da bilgi olarak buraya 250 metrekare bir inşaat hakkınız var diye. Yani evin alt tarafını, evin alt kısmını mevcut haliyle birinci kat olarak kullanırsanız ikinci kat olarak da oraya bir kat çıkma hakkınız rahatlıkla var. O yüzden yani ne diyoruz buna biz? Burası yani Bundan iyisi Şam'da kayısı misali. Zaten alt katta mevcut bir eviniz var. Sadece üst katına diğer ikinci bir haneyi de yapabilirsiniz. Hatta orayı dubleks yapma durumunuz da rahatlıkla var. Bunlar zaten resmi olarak izinlerini alabiliyorsunuz. Gerçekten konum olarak hem bahçe olarak hem de alan olarak köy merkezi olması açısıyla da burası gerçekten çok güzel. Ve köyün merkezi olması itibariyle bile burası gürül gürül bir şu anda meltem esiyor buradan. Tam bahar meltemi ki yazın burayı düşünün. Yukarıdan bu daha önce size bahsetmiş olduğum gibi Yediburunlar bölgesinden bu Karaağaç tarafına giden hemen az ileride deniz manzarasını gördüğünüz yerden buraya çok muhteşem güzel bir hava akımı var. Zaten dediğim gibi buradan yaklaşık 1 kilometre gittiğiniz zaman sizi orada muhteşem bir deniz manzarası karşılayacak. Onunla ilgili de şunu ifade edeyim. Öyle bir deniz manzarası İstanbul Boğazı'nda dahi yok. Yani ne Marmaris'te ne Bodrum'da öyle bir manzara hiçbir yerde bir yerde göremeyeceğiniz kadar muhteşem bir manzara. Zaten buraya gelen bütün misafirlerimi özellikle o bölgeye götürüyorum ki oranın manzarasını bizzat gösteriyorum. Nereye geldiklerini, neyle karşılaşacaklarını ve burada nelerle birlikte yaşayacaklarını görsünler açısından. Siz geldiğiniz zaman da tabii ki seve seve sizlere de ben o manzaraları mutlaka buradan izlettireceğim. Evet, son olarak zaten ağaçların yapraklarını görüyorsunuz. Şuradaki bu gürül gürül esintiyi. Tam dediğim gibi bahar havası muhteşem. Yani oksijen bolluğu var burada. Geldiğiniz zaman oksijen çarparsa lütfen bunu benden bilmeyin. Oksijen bol çünkü burada. Evet. Şimdi bu kadar. Dediğim gibi burası yüz ölçüm olarak 442 metrekare ve içerisinde de 100 metrekare civarında tek katlı bir ev mevcut ve halen şu anda kullanılmakta. Yine bununla birlikte dediğim gibi köy içi burası. Köy içi imarlı arsa ve ev olarak geçiyor. Yine diğer bütün detayları da videonun altındaki açıklama bölümünde paylaşmış olacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.